Malzemeler: dört su bardağı un, yarım tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir buçuk su bardağı ılık su, iki yüz gram tereyağı. Hazırlanışı: kuru malzemeleri bir kapta karıştırın. Üzerine azar azar ılık suyu ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur yoğurun. Hamuru rulo haline getirip eşit parçalara ayırın ve bezeler oluşturun. Üzerini örtüp yaklaşık yirmi dakika dinlendirin. Bu sırada tereyağını eritin ve kenarda bekletin. Dinlenen bezeleri merdane ya da oklava ile yuvarlak şekilde açın. Açtığınız hamurun iç yüzeyine tereyağı sürün. Sonra katlayın ve dış yüzeyine de tekrar tereyağı sürün. Hazırladığınız katmerleri önceden ısıtılmış tavada önlü arkalı pişirin. Piştikten sonra sıcakken üzerlerine tekrar tereyağı sürerek servis edin.